Nasıldı Can Polat?
Çok güzeldi.
Gel seninle bir anlaşma yapalım. Ben sana iyi para vereceğim. Sen de bu geceyi başka türlü anlatacaksın. Güzel bir geceydi. İyi oldu diyeceğim. Asıl sen mapustan çıktın, sen söyle.
Çok iyiydi. Çok güzeldi.
Gel. Gel otur şöyle bir. Muhabbet edelim. Kimsin? Nesin? Nereden geliyorsun? Nereye gidiyorsun?
Öf.